Neyse, Oyunları Seviyoruz'un ofisinden hepinize merhaba. Bu ofiste çektiğim ilk video. Sısınla kestirna öptüm canım. Bye, Lamster. Şimdi bugün sonunda artık internetim geldi. Türk Telekom'un böyle bir kutucuğu bu. İçinde modem var. Arkasında özellikleri var. Cartı curtu var falan filan feşmekan. Neyse. Şey yapayım. Şimdi bakalım açalım. Sadece şurasındaki şeyi yırttım bu arada. Bakın şurada bir zımbırtı var. Bunu yırttım. Evet, bu arada koldaki kıllara for. Kıllar. Arka tarafta yok. Önde var. Kıllara for. Kıllar. Evet. Şimdi açıyoruz. Çok güzel. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu ne lan? Bunun arkasında şifreler, mifreler falan filan var. Bu ne? İşte böyle bir kullanım kılavuzu var falan. Bu ne? Ha, bu şey garanti belgesi. Şimdi modem burada. Çıkaralım modemi. Evet. Modem böyle bir şey. Küçükmüş la. Oha. Bir karış bu. Oha, neredeyse benim elimin yarısı kadar. Ha, baksanıza. Neyse. Ha, şurasında zımbırtı var. Şunu da şöyle bir sökelim. Tamam. İşte görmüş olduğunuz gibi modem. Şunu bir tutamadım düzgün. Ha. Bu. Arkası bu. Yanı bu. Şöyle 4 tane Ethernet girişi var. Bu ne? ADSL. Bu ne? İşte güç girişi. Bu da basmaca düğmesi falan. Bu ne? Ha, burada reset düğmesi var. Cart çurt falan filan peşmekan. Bir de içinden bir şey daha çıktı bunun. Bir dakika, ona da bakalım hemen. Ha, bu ne? Ayaklı mı bu da? Ha, böyle bir ayaklığı var. Şöyle bir ayaklığı var bunun. Muhtemelen neresine takılıyor? Ha, şurada bir yuva var da burada da var. Hangisini takacağız? Tabii ki düz duracak, böyle duracaksın. O zaman buraya takacağız. Galiba şöyle langırt, oturdu. Tamam, bakalım. Şöyle koyalım. Tamam, işte modem budur yani. Yalnız bayağı şeymiş, ufakmış. Baksanıza. Neyse. Başka neler var içinde? Kablo var. Güç kablosu. Daha ne olacak zaten yani. Güç kablosu var. İşte bildiğiniz arkasına takılan bok. Onun dışında bir şeyler daha çıkıyor alttan ama. Ne oluyor lan burada? Aa, Ethernet kablosu mu çıktı? Aa, vallahi Ethernet kablosu çıktı lan. Ethernet kablosu. Ben çıkmayacak sanmıştım. Ama kısa bir şey. Bu ne? Telefon kablosu. Bu da Ethernet kablosu. Tamam, bunları da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bu ne? Lan, bu ne la? Allah Allah. Neyse, halledeceğiz artık. Yani, işte şey. Oyunları Seviyoruz.net'in yeni ofisinden çekmiş olduğum ilk video bu. Saç sakal birbirine girmiş. Saçlarımı hiç açmayın, bakmayın. İdare edin. Umarım burada çok güzel yıllar geçireceğiz hep birlikte. Hepinize şu videodan 25 gün sonra açılacak olan Oyunları Seviyoruz.net'e bekliyoruz. Benim de doğum günüme denk geliyor bu arada, 1 Nisan'da. Grubumuzda çok güzel zaman geçirdik. Geçtiğimiz 1,5-2 yıllık dönem içerisinde Oyunları Seviyoruz son durak şu anki grubumuz, fakat ondan önce biliyorsunuz 9-10 tane grubumuz vardı. İdare edin. Böyle bıyıklı bıyıklı falan. Neyse.
Durum bu yani. Yeni yuvamıza güç verecek ürünlerden bir tanesiyle sizlere şimdi güle güle diyorum. Birazdan internet bağlanacak. Bu hafta içinde şey de alacağım. PlayStation 3'ün için kayıt cihazı da alacağım. AverMedia'nın yeni bir ürünü var, onu alacağım falan. Ofisi de size yakında göstereceğim falan. Hatta davet edeceğim arada bir sizlere de. Şimdi görüşürüz, hoşça kalın. <laughs> Ulan videoyu kapattım, içinden şey çıktı. Splitter çıktı. Neyse onu da göstereyim size. İşte splitter. Ailenizin splitter'ı, bildiğiniz boktan splitter yani. ADSL splitter, model no, osuruk, kıçbaş, line 1, line 2, garçı, çarçurt, modem, telefon. Allah Allah.